Arkadaşlar bugün Yüsra ile beraber bir kasırga oyunu oynayacağız. Yutacağız yutacağız, kocaman dev bir kasırgaya dönüşeceğiz. Hadi başlayalım. Girdim. Obala. Anam. Yüsra bunlar ne kızı? Bir level bir. Yeme abi. Ya kardeşim beni de yiyorsun ya. Beni yedi Yusra'şım.
Nasıl yedi?
Çok güçsüzüz, yedi beni. Şuradan hemen kendimizi bir toparlayalım.
Ben on beş, on yedi, yirmi bir.
Bir, bir oldum. Bir ile bir, iki, üç. Evet böyle güçlenmemiz lazım. Aynen. Çocuk çok güçlüymüş. Yedi bitirdi bizi ya. Gelme çocuk ya, ya yerim vallahi bak. Yalar yutarım hem de.
Baba sen kaçsın?
Yüsra ben on üç oldum kızım. Oba ağaçlara girdi olay. <laughs> Ben bir kasırgayım. Ağaçlar gidiyor. Tabii kasırga olsaydım ağaçları yutar mıydım? Yok, yapmazdım öyle bir şey.
<gasps> Beni yedi ya.
Ama çocuk çok güçlü ya. Benim aha şunu ver bana. dört yüz oldu. Gelişeceğim, gelişeceğim kızım, sen merak etme. Hepsini yiyeceğim onların. Şimdi iki K'lık bir çocuk var.
Döndürdüm.
Hemen buradan uzaklaşmam lazım.
Baba ben çarkı çevir felek döndürdüm.
Buradan of, ağaç gitti. O da gitti. kırk iki bin mi?
Döndür.
Allah'ım yemiyorum ağacı. <laughs> Yüsra bakar mısın kızım? Ben geliştim. Tamam. Bu saatten sonra herkesi yutacağım.
Enerji vardı.
Kuleye kadar gideceğim. Evlerimi yiyorlar orada. Yüsra çok büyükler. Evi yiyemiyoruz.
Evet.
Şuradakiler çok büyük. Ortada bir hediye var. Abi gelme. Abi gelme. Yani abi gelme.
Döndür. Baba ben çarkı felek döndürdüm.
Ne diyeyim abi diyeyim. Ağam diyeyim. Paşam diyeyim. Ne?
Baba çarkı felek döndürdüm.
Aa. Döndür bakayım. Bana verdi bir döndür. Oğlum çocuk geliyor bana. Yapma oğlum işte ya. Bir dakika. Bir şey verdi ama ne verdiğini anlamadım. Çocuk gitti. Yanda çocuk. Oy birini. Ben birini yuttum.
Nasıl?
<laughs> Ne bileyim İsra geldi yuttu.
Beni yemeye geliyor. Yedi baba beni.
Bir K oldu. Kızım ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Yiyebilirler de yemeyebilirler de. Beni yerlerse mideye otururum ama ben. Şuradan ağaçları yiyebiliyorum. Şunu yiyebiliyor muyum? Tamam İsra ben uçtum kızım. Oba! Hadi bakalım biraz daha geliştikten sonra hepinizi yiyeceğim şimdi.
Ben çok
otuz altı lira param varmış. Nükleer bomba diyor. Boyut diyor.
Benim yirmi bir param var.
Kalkan. Benim kalkan varmış zaten. Yüsra. Bomba var. Bomba yiyebiliyor muyuz?
Hayır bombayı yemiyoruz paralı. Money money.
Hadi be.
Hayır beni yeme sakın. Yedi beni ya.
Nükleer bomba paralıymış. Çocuk gelme. Vallahi yok abi. Yüsra çocukları yedim hep. <laughs> Yüsra ne varsa yedim ya. Çocukları da yedim. Abi bu çocuk üç yüz dört K mı? Ben bunu nasıl yiyeyim? Ev yiyebiliyoruz mu? Ev beş K'mış. Gel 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 gel. Hayır.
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 Hayır yeme.
Gelme. Gelme. Çocuk arkamda.
Baba seni uzaktan da yiyebiliyorlar.
Ben hızlı koşuyorum şu anda. Gittim. Kaçtım şu an. Ama çocuk şu an peşimde dolanıyor. Beni yeme oğlum. Bak mideni...
Hayır beni yem.
Senin ben mideni bozarım yavrucuğum.
Beni sürekli yiyorum.
Yüsra biraz zor bir oyun. Bak beni oradan sıkıştıracağını zannediyor ama sıkıştıramaz.
Ben iki bin altmış beş bin kere öldüm.
Yüsra ben üç bin gücüne ulaştım kızım. üç binlik bir kasırgayım. Evleri yemeye başladığım takdirde üç bin... Çocuk evi yedi gözümün önünde, ben kaçıyorum şuradan. Aha! Aha! Anam anam ev yiyorum ev.
Yedim ya. Hayır.
Huhu!
Baba beni yemeye geliyor bu.
Yüsra ben ev yiyorum kızım. yirmi kalmış çocuk. Bakar mısın bana bak. Kral geliyor. Kralımız çok yaşa de yemesin beni.
Kralımız çok yaşama.
Kralımız çok yaşama. İnşallah benim mideme gidersin kral kardeş.
Yaşama.
Evet ben sekiz K gücündeyim şu anda. Yani sekiz bin.
Baba bak sen üçüncüsün.
Üçüncü mü olmuşum? Evet.
Evet, neden beni yiyorlar?
Bir kişi çok güçlü ya. Tamam küçük bir çocuk koşuyor. Aa! <laughs> Nasıl bağırdığını duydun mu?
Duydum.
Bir süre herkesi yiyeceğim kızım. Şurada da bir K'lık çocuk var. Şunu yiyeyim bakayım. Gel buraya gel.
Hayır beni yeme ya.
O sen misin?
Küçücük benim.
O sen değilsin ya. Şu çocuk sen değilsin bak.
Hayır iki olan benim ya.
Bu.
Bak bak şu var ya şu.
Ya Elif o ya. Elif YouTuber ya. Elif gel buraya Elif.
Elif mi?
Elif gel buraya, kendini başkasını yedirtme.
Hayır.
Sen o değilsin kızım be. Ben seni görmüyor muyum ya?
Hayır ben öldüm zaten. Sürekli öldürüyorlar. Bak bak o kel kafa Nub'a benzeyen var ya onu ye.
Arkadaşlar yanaşın. Çocuk çok güçlü ya.
Kel kafa Nub'a benzeyen var ya Nub.
Kel kafa.
Nub'a benzer onu ye.
Şu çocuğu yesem on beş K olacağım. Ya başka bir harita yok mu? Daha büyümek istiyorum. Allah'ım neler ev yiyorum, ağaç yiyorum. Oh.
Baba bak diğer haritada var mı?
Bir sıra arkamda geziyor kızım. Arkamda geziyor. Ben bu evleri yiyeceğim. Kusura bakma kardeş. Bu haritada bu kadar büyük kalamazsın. Bu haritanın en büyüğü ben olacağım.
Hayır.
Kusura bakma. Of yedi K mı? İşte bu be. Gel bakalım.
Eyvah.
Evler benim oğlum. Ev mev yok size bundan sonra. Yok bundan sonra ev mev size. Hadi bakalım yürüyün dağılın.
Hayır beni sakın yeme, beni sakın yeme.
Şunu da gel alalım. Kralı geçemeyiz ama bak.
Ya baba bak şu Elif beni yiyor.
Elif seni yiyor mu?
Evet.
Tamam geldim, sen merak etme.
Sıkıştım baba bak. Bu beni yiyor, bunu kesinlikle ye.
Tamam şimdi geliyorum.
Bak bunu kesinlikle ye.
Orada yakaladım herkesi.
Buna bak. Bunu kesinlikle ye.
Tamam şimdi geldim ben sen arkadaşlar. Yani bayağı bir kaşıntı tutmuş sizi. Gelin bakayım buraya. Gel canım. Geçmiş olsun. Yaladım yuttum seni.
Baba sen ikinci sıradasın.
Evet ben ikinci sıradayım. Şimdi Elif'te sıra. Elif'te Elif. Kızım ya çok özür dilerim Elif. Sen benim kızımı yediğin için maalesef ki gideceksin.
Çok güzel oldu.
Gideceksin. Bak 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 bak. Evet atağa kalkıyorum. Geliyorum, yedim mi onu?
Ye.
Kaçtı kız, iyi kaçtı.
Oğlum adam bizim, kral arkamızda bizim.
Hayır baba bak şunu da ye.
Yüsra ye, yiyeceğim derken kral bizi yiyecek kızım. Ben bununla uğraşamam bir tanem.
Baba bak şu Tayan Tayan dokuz bir şey üç onu ye.
Gördüm onu ben. Gördüm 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 gördüm. Ama arkamda benim ne var biliyor musun şu an?
Baba bak bu gülen yüzü de ye, bu gülen yüzü de ye. O beni öldürdü.
Yiyeceğim kızım da. Şu adam benim arkamda çok geziyor ya. Huylanmaya başladım sanki. Sen ne yapıyorsun? Şunu kapatır mısın ya? Çocuk geliyor arkamdan bak. Şimdi onu ters köşe, köşe yapacağım. Benim peşime mi takılmış o? Aynen. Var ya şuradan bombayı bir alacağım var ya, patlatacağım şimdi ha seni. Şuradan şöyle kaçayım.
<gasps> Baba bak gülen yüzü ye.
Hızlan. Ayva yedim yedi. Hüsnü sen benim halime bakar mısın kızım? Adam arkamda peşimde geziyor.
Eyvah.
Kaçayım şuradan bari şöyle. Adam da kocaman arkadaşım, ben seni nasıl yiyeyim?
Gülen yüzü geliyor.
Ama sen benim peşimde böyle iki saat gezsen var ya, ben seni var ya yerim yerim.
Baba beni yedin.
Seni mi yedim?
Evet. Bak gülen yüzü ye.
Gel canım.
Acil yemen lazım.
Bekle, şunu alırsam yiyeceğim. Şunu alırsam yiyeceğim. Yedi beni, yedi beni.
Yedim.
Yüsra ya, beni onların arasına niye sokuşturdu kızım? Adam dibimde dibimde. Allah'ım gittim.
Gittin. Vallahi gittin.
Şöyle döneyim bari. İki taraftan sıkıştırdı. Elif'i ne olur yiyin ya. Yediler. Yüsra! Yüsra!
Ay.
Elif seni var ya Elif, parçalayacağım ya kafasını. <laughs> Yedi beni ya. Bütün emekleri boşuna gitti. Elif inşallah yerler seni kızım, tamam mı?
Evet.
Seni para parça yapsınlar.
İnşallah.
Etini koparsın seni o adam, tamam mı? Şu hale bak ya, ne hale geldim.
Abi beni yeme.
Ben hiçbir şeyim artık. Benden hiçbir şey olmaz ki. Ben ne yiyeyim ben ya? kırk beş diyor ya. Çocuk yanaşma yanıma Yüsra, bitirdik oyunu ya. O niye, bu niye, bu niye baba, o niye? Beni hallettiler kızım. Beni bitirdiler artık, ben yokum hayatta. Çocuk beni yedi.
Sürekli yiyorlar işte.
Arkadaşım ya, ne kadar güzel gelişmiştim ben.
Ben burada iki bin altmış beş bin kere öldüm.
Ya oyuna girdim de bir kalkan verse ya, hemen niye benim yedi indiriyorlar?
Yedim.
Hemen yediler ya. Tabii büyükler.
Yedim.
Şu çocuğu yiyeyim bakayım bak. Çocuk insan kaçıyor. Ha diyor. Ama anında büyürüm yani.
Ye, ye, ye.
Ben söyleyeyim Yüsra abi, anında gelişiveririm. Bir de öyle bir uyum var benim. Şimdi hepsini yememiz lazım. Küçük çocuklar kaçıyor. Bunlar kim böyle?
Aa baba bak seni gördüm. Ben seni korurum.
<laughs> Çok güzel kaçıyorlar ya.
Ben senden büyüğüm.
Gel bakayım şuradan şunu ye. Ağaç. Tamam, ağaçları yemeye başladığında olay değişiyor.
Baba bak yanındaki benim.
Bir canlı geliyor arkamdan.
Hmm.
Çocuk gelme. Hemen kaç.
Geç kaldım.
Ya şu çocuk yanaşmasın ya. Küçük olduğum için yürüyemiyorum da.
Gülen yüz beni yerse.
Gelme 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 gelme. Oo çocuk yirmi K olmuş. Benim ben de bir zamanlar öyleydim.
Şu kral beni yerse.
Bir zamanlar ben de öyleydim. Küçük bir çocuk geliyor. Gel bakayım. Sizi yemeyelim, büyümeyelim.
Kral beni yerse.
Büyümeyelim.
Baba kral beni yemeye geliyor.
Yüsra kral seni yese ne olur yemese ne olur ya. Bakayım şuradan çark versene. Çark versene kardeş. Çark vermiyor.
Çarp bir tane sadece.
Bir tane mi dükkanda neler var? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey vermiyorsun yahu. Gel buraya küçük çocuk.
Yahu.
Seni bir ham yapıvereyim bakayım. Ev kaç K'ydı? Üstüme biri geliyor. Gel gel gel. Aa sen onu niye yedin canım? Ben de seni yedim. Oba iki. Mustafa Kaan gitti. Mustafa Kaan buradan sana selam gönderiyoruz. Midemi doldurduğun için sana teşekkür ederim. <laughs>
<laughs>
Midem birazcık boşalmıştı. Şimdi ben nereye gideyim? Evet. Elif'i yemişler. Elif gel buraya şimdi.
Elif, elo, elo.
Elif'i yemişler. Elif seni ben şimdi bırakır mıyım? Vallahi bırakmayacağım. Bitti sen Elif gel. Kalkan var. Kalkan mı var çocukta? Niye yemiyor? Oh git çok güzel. Beni yemeseydin her şey çok güzel olacaktı ama her şey hiç güzel olmadı o yüzden, tamam mı?
Evet yemeseydim.
Arkadaş çocuk dört yüz.
Sen nasıl üç kalsın ya?
Yüsra ben gelişirim kızım. Anında yerim. Eskiden ben hortumlum zaten. Biliyor musun? Kaç? üç dokuz. Tamam. Şuradan devam et. Şurayı alayım evi yiyeceğim.
Şu çok büyük. Beni yerse.
Hemen şunu ver.
Beni yerse.
Tamam. Ev geldi. Hadi bakalım artık evlere.
Aa ben de ev yemeye başladım.
Evi yedikten sonra of ba of be. Bir K bir K atıyor üstüme.
K'yı. Şu iki K'yı yesem de çok güzel olur.
Gel bakayım buraya. Sen nereye gidiyorsun yavrucuğum?
Baba beni sakın yeme.
Oh sekiz K.
<laughs> Beni kral yemeye geliyor.
Yüsra benim yanıma yanaşma kızım. Birini görünce ne oldu? Hiçbir şey istemiyorum V I P V I P. Normal oyun ver bana. Of dokuza doğru gidiyorum. Haritada kaçıncıyım şu an? Aa ne varsa ötüyor.
Haritada üçüncüsün.
Ha gel. Gel.
Baba korktum.
Gel. İşte bu. on dokuz. on dokuz. Çocuk benden büyük mü? Şu evleri yersem ben onu geçer sonra da şunu şurada sıkıştırır yerim.
Aa seni ben yemedim.
O çocuk benden yüksekmiş Yüsra ya. Tüh be. Çok hızlı bir şekilde toparlandım şu anda. Farkında mısın? Ama çocuk kimseyi yemiyor galiba. Kendi halinde oynuyor.
Şu kral beni yerse. Kural. Kural mı?
Yüsra, kral ve ben dışında kimse seni yemezse oyunda güzel şeyler başarabilirsin.
Ha. Baba bak sakın beni yeme ya.
Gel gel eve. Eve gel, eve gel, eve gel. Hadi bakayım şu evi de ver.
Şu gülen yüz beni yer.
Allah! Kral harekete geçti galiba. Evet, şu an kral arkamda benim.
Baba burada mezarlık var. Ben mezarlığı yedim.
Ben buradan gideceğim. Yüsra, kral peşime düştü gene ya.
Benim de peşime kral düşüyor zaten.
Kardeşim düşme peşime. Neden benim peşime düşüyorsun? Midene oturacağım diyorum sana. Geldi.
Şuradan şöyle hemen kaçayım şöyle.
He bir K ben seni yerim ki sen çok küçük.
Aha bıraktı beni. Diğerine gitti. İkinciye gidiyor.
Ye şunu. Ye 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 ye.
Tamam ben şu evleri yedikten sonra güzel şeyler yapabilirim.
Bak şunu bir yeseydi.
Ben bu evi niye yemiyorum? Oğlum ne oldu bana? Niye beni içeri attı böyle? Yüsra her şeyi yiyor. Şu feneri yiyemiyoruz mu? Hayır orası doğuş noktamızmış.
Fener ne?
Fener, deniz feneri. Gemilere yardımcı oluyor eskiden.
Gel ye beni gel.
Evet.
Gel. Hadi gel ye beni.
Kim yiyecek seni? Çocuk otuz K olmuş.
Bu küçük çocuk.
otuz olursam o çocuğu yalar yutarım şimdi. Tamam çok güzel. Evet çok iyi. Şunu da alırsam arkamdan geldiğinde ben otuzu geçtiğimde onu yiyebilirim diye düşünüyorum.
Keşke ben on K olsam. Yedim.
Evet geçtim onu. Geçtim. Gel canım. Bir anda döneceğim arkaya şimdi.
dört K ye. dört ye.
Tamam çok güzel.
Yedim.
otuz iki evet işte gel buraya gel buraya.
on K aldım.
<laughs> Yesene. Kalkan varmış. Yedim. Vallahi yedim. Hayır. Hayır. Hayır yapma. Ne olursun yapma.
Aa.
Yüsra peşimde. altmış beş K oldum.
Seni yerse bittik. Seni yerse bittik.
Evet ya çok kötü geliyorsun.
Sen ikinci sıradasın.
Yakalandım.
Asla seni yemez.
Yakalandım.
Asla yemez.
Yakalandım yedi. yedi.
Allah.
Bittim ya. Bittim ya. Yüsra çok iyi gidiyordum ama.
Senin yerine ben geçtim. Bak senin yerine ben geçtim.
Beni mi temsil et? <laughs> Senin yerine ben geçtim. Sen üzülme. Sen şimdi şurada kenarda dur, kafanı koy böyle ağla. Ben seni kurtaracağım mı demek istiyorsun? Arkadaşlar bir kasırga oyunumuzun sonuna geldik. Mutlaka ne yapalım? Videoyu.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Videoyu mutlaka beğenelim. Bakın çok önemli arkadaşlar. Videoyu dön dön beğen. Dön dön beğen.
Abone ol.
İzlemeden beğen. İzledikten sonra beğen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.